Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Roblox Piggy'de yepyeni skin olan Decay Infected'ı deneyeceğiz. Önceki videomda zaten Decay Chapter'ından kaçmıştık, yani Bonnie'nin Chapter'ından. Gördüğünüz gibi şimdi ise skin'i eklendi oyuna ve görebildiğiniz gibi diğer skinler gibi tam bir ismi yok ve görünümü her saniye değişiyor. Yani çok ilginç bir skin'e benziyor. Haydi girip bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Daha zaten yeni gelmiş skin bayağı ve güzel bir skin'e benziyor yani mantık olarak. Şöyle player kendimizi seçelim. Yan hesabımla girdim zaten çünkü deneyeceğim bayağı bir. Çünkü bu skin Meat'un dediğine göre her el değişiyor yani. Her el random bir şey oluyor. O yüzden görelim bakalım nasıl bir şey olacak. Bayağı heyecanlıyım yani. Çünkü bayağı ilginç olacak. Keşke bu cutscene'leri skipleyebilsek mesela, altta tuş çıksa mesela, öyle şeydeki gibi bir tane oyun vardı hatırlayamıyorum da, öyle mesela iki kişi varsa serverda biri basınca skipleniyor ya da üç kişi varsa iki kişi falan diye öyle skipleyebiliyor. Wow. Biraz sinirli galiba. Üf üf. Kalite farkına baksanıza. Pony'nin kayıp ikizi olduk. Da kayıp kuzeni. Küçük bir aksaklık oldu arkadaşlar. Bir yanda yan hesabım oyundan düştü. Çünkü yan hesabımda da tabii VPN kullanıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu intermission'da da böyle gözüküyor yani sonuç kısmında. Yani biraz garip duruyor ama yani ne yapabilir en fazla Meat? Yani her oluşan skill içinde şey yaparsa olmaz çünkü biraz karışık olur. O yüzden böyle yapmak zorunda. Ama bayağı iyi bu skinin aslında kullanılır. Bir de her el değişiyor olması çok güzel bir şey. Şimdi bakalım nasıl bir şey gelecek. Oh my god, William! Is that you? Hepsinde farklı animasyonu var, bu çok iyi. Birazcık sanki arkası kafasını biraz asit dökülmüş. Bir jump scare atalım bakalım. Yani hesabım düşmezse yine. Hop. Oo, bir de kalkma animasyonu yapıyor. Bakalım jump scare nasıl.
Aa, <laughs> tokat attı. Yeah. Acaba bir sınır var mı yoksa cidden böyle tamamıyla sonsuza dek random bir şekilde gidiyor mu, böyle renkleri değişip şey olup hayvan kafası değişip. Eğer ki öyleyse bu galiba en iyi skinlerden biri olabilir yani dizayn olarak yine biraz basit olsa da yine güzel bayağı, mantığı hep değişmesi falan çok hoş bir detay. Keşke bir de o kocaman bunny şeyini alsaydık bizi kovalayan, ama onu niye eklemediğini de anlıyorum çünkü bayağı uzun yani. Onu eklemeye çalışsın. Aa, aynen kıyafeti değişti. Bir animasyonu değişmiş gördüğünüz gibi. Mükemmel bir şey. Animasyonu, kıyafeti falan hep değişiyor öyle helal. Ve kafası. Bakalım atla şu an kurt olduk. Acaba başka ne tür hayvanlar var? Büyük ihtimal domuz falan da vardır. Bakalım kalkma animasyonu, bakın gördüğünüz gibi yerden çıkıyor. Aynı zombi gibi. Yine tokat attık. Yine at olduk ama bu sefer gözsüz. Böyle bir resim açayım. <laughs> Creatures'a gönderim. Çok şirin bir resim. Cute yapsaydım keşke, tüh. Şirin olurdu. İnsanlar yani Screech'i falan koyuyor Doors'taki resim olarak. O yüzden benim atı koymamdan bir şey olacağını sanmıyorum. Ve sesi de farklı. Ueh! Bang. Oo, sonunda yedi kafa. Fare. Böylece şu an 3 tane kafayı görmüş olduk. Kurt, at ve fare. Bakalım bu jumpscare sesi nasıl? Yine at olduk. Ama bu sefer animasyonumuz yine biraz daha ilkine benziyor. Bundan sonra bir skin daha çekeriz. Ondan sonra çıkarız.
No no no. Yine atçık olduk. Ama gördüğünüz gibi animasyonun her geçmesi çok havalı bir şey. Bu elde oynayıp videoyu bitireceğim. Ama gördüğünüz gibi skin bayağı iyi ve değer almaya yani. Ve chapter sonsuza dek kalacak sanırım yani Mitoon dediğine göre. Aynı diğer karakter focus chapter'lar gibi oynanabilir olacak. Ki bu yüzden de Piggy'yi çok seviyorum yani limited şey değil bunlar. Şimdi diyelim kuzenimi yakalayalım. Kuzenim de girdi oyuna. Nerede bakalım? No no no. Come here. Let's be friends. Come on. Don't be afraid. Ah be. GG. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.